Gümüş altın rasyosunda gözlerden kaçan ufak ama çok büyük göstergeler var. Gümüşte sadece bir saat içerisindeki yaşanan baskılama hareketinin 24 doların altına sarkıtılamamasının sonucu olarak an itibariyle gene 24 doların üstündeyiz. Bir önceki videomda da bahsettiğim gibi gümüşte 26 dolar 50 sent olan kritik seviyenin yukarı aşılması durumunda 40 dolarlık yolculuk başlayacaktır. Yaşanan gelişmeleri siyasi ve diğer boyutlarda, jeopolitik bu boyutlarda baktığımızda Amerika'da ciddi çalkantılar var. Kamala Harris'in Amerikan başkanlığı koltuğuna yaklaşması her geçen gün artıyor. Joe Biden'ın mevcut konjektürde son Afganistan olaylarında yaşamış olduğu büyük darbe, ciddi anlamda prestij kaybı, ardından yaşanan 13 Amerikan askerinin hayatını kaybetmesi, onun ardından kapitalist Amerikan medyasında hiç durmadan gösterilen bir video. Basında ciddi olarak bir Amerikan başkanının belli ailelerin elinde olan basının düzenli olarak uyukladığı, uyuduğu video ve işte görsel yazılı medyada bahsediliyorsa, Amerika'nın saygıdeğer köşe yazarlarında bu konu özellikle demokratlar tarafından işleniyorsa, Cumhuriyetçilerden çok daha ciddi eleştiriler de varsa, Joe Biden'ın bu uyuklama videosu, son Afganistan olayı, benim Joe Biden ilk göreve geldiği gün bundan sonrası tufan, çok kötü günler bizi bekliyor. Ayrıca Kamala Harris ardından gelecek, Joe Biden da 5 senelik görevi tamamlayamayacak. Sonuç olarak yaş itibariyle de zaten 80 yaşında bir insandan bahsediyoruz. Dolayısıyla Amerikan Merkez Bankası Başkanı son yaptığı açıklamalar, ardından Amerikan Başkanı üstündeki bu psikolojik baskı bize sanki Amerikan Merkez Bankası Başkanı Joe Biden'ın çalkantılı bir şekilde görevden gitmesi, piyasaların çalkantı içerisinde aşağı düşmesi neden? Çünkü altın, gümüş, ons tarafında bunları yukarı götürecek tüm altyapı hazırlandı ve şu anda baskılanıyor. Oysa VIX korku endeksinde hareketler çok sert bir şekilde aşağı yönlü değil. Borsaların, fonların ABD tarafında, Avrupa tarafında daha gideceği bir yolda kalmadı. %1'lik, 1,5'luk sert düşüşler, %0,51 veya 1,5'luk sert yükselişler. Dikkatli bakarsanız seviyelere, aslında şu anda emeklilik fonlarında, ayrıca belli hisselerde, Tesla'da mesela tepeden aldı çünkü herkes. Hisseler olduğu yerde yukarı aşağı hareketleniyor. Bu bize neyi gösteriyor? Para basmaya devam edeceğim dedi.
2023'ten önce benden kimse faiz arttırmayı beklemesin dedi. Geçmiş 5-6 aylık süreçte ons tarafında baskılamak için hem kendisi Jerome Powell hem de Amerikan Hazine Bakanı Janet Yellen gerekirse faiz arttırırız, gerekirse faiz arttırırız. Resme bakıyoruz. Üretici fiyat enflasyonu 7.8. Bütün dünyada hangi ülke olursa olsun aslında görmüş olduğunuz üretici fiyat enflasyonu teoride tüketici fiyat enflasyonudur. Dolayısıyla enflasyonun resmide tüm dünya genelinde açıklanan rakamların çok üstünde olduğunu varsaymıyorum, yaşıyoruz ve görüyoruz. Bu sadece bizde değil. Dünyanın her yerinde. Dolayısıyla küreselde yaşanan bu iklim değişikliklerinin de artmaya devam etmesi ki dün New York'u sel aldı. Herkes botlarla gezdi şu anda Twitter üstünde. Bu hareketlenmeler var. Ayrıca Kamala Harris'in koltuğa yaklaşması her geçen gün artıyor. Çünkü Joe Biden'da ciddi Alzheimer belirtileri var. Amerikan medyasında da bu döndürülüp veriliyor. Özellikle demokratlar tarafında. Demek ki Joe Biden'ın altından koltuk çekilip Kamala Harris gelecek. Dolayısıyla FED Başkanı da bu çalkantıyla üstündeki baskıdan kurtulacak. Diyecek ki bizde başkan değişti. Başkan değiştiği için ekonomi çöktü kardeşim. Ben şimdi nasıl faiz arttırayım? Her şey olabilir. Ayrıca insanlar üstünde altın gümüş yatırımı yapan insanlar üstünde dünyanın her yerinde. Bu arada Şili Merkez Bankası da 0,75 faiz arttırdı. Gösterge faizini 1.50'ye, 15 değil, 1.50'ye. Bizim göstergemiz 19. Ve biz diyoruz ki gösterge faizimiz 100 baz puan aşağı inerse baz etkisinden dolayı enflasyonda bir miktar aşağı yönlü hareket olur. Fakat bu da yeterli gelmez. Çünkü üfe çok yüksek. Bunun tüketici enflasyonu üstünde çok büyük bir baskısı var. Yıl sonu dolar 11 liranın bu sefer üstüne çıkar. Faiz artırma sabitte tutarsa baz etkisiyle 10-11 bandında kapatır. Dolayısıyla tüm dünyada hangi ülke olursa olsun işler iyi gitmiyor. Artan felaketler, doğa olayları, yangınlar, seller, kıyametler yok ki bir gün, haftanın bir günü hem içeride hem dünyanın çeşitli yerlerinde sel felaketleri, yangın felaketleri olmasın. Dolayısıyla gıda fiyatlarının asla düşmeyeceğinin en temel göstergesi işte en son Brezilya'da şeker ekili alanlar, pancar alanları %40'a yakın kuraklıktan dolayı gitti. Kanada'da keza öyle. Rusya'da buğday fiyatları aşırı derecede yükseliyor çünkü ekili tarlalar ne oluyor arkadaşlar? Küresel iklim değişikliğiyle kısaca gıdaya ulaşmak her geçen gün zorlanıyor. Yani biz bu yılı bitirmeden dünya genelinde büyük kıtlık olaylarını göreceğiz. İnsan göç hareketlerinin, ona da bir örnek vereyim. Mısır'la Etiyopya arasında çok ciddi bir su savaşı var.
Kısaca dünya kaotik bir döneme artık an itibariyle girmiş durumda. Ons gümüşte 24 doların altında geçirilen ciddi bir zaman var. 20 gündür. 24 dolar üstünde kalıcılığı olmuyor. Fakat son 3-4 gündür altın gümüş rasyosuna baktığınızda gümüş lehine bazı hareketler var olumlu. Ve bu dün tombul parmaklar tarafından bilinçli bir şekilde baskılandı. Fakat 23.90'dan sonra tekrardan 24.200 attı. Bu bize gümüş altın kıyaslamasında rasyo tarafından baktığımızda gümüş lehine bir hareketin geleceğini ve kalıcı olacağını gösteriyor. Bir önceki videomda bahsetmiş olduğum gibi gümüşün 26 dolar ve 50 sent üstünde atacağı bir adımda hem ons altında hem ons platinde sert yukarı hareketler zaten kaçınılmaz olarak gelecektir. Dolayısıyla Amerika'da konut fiyatlarının 4 kat artması, bunun akabinde stagflasyon demiş olduğumuz durumun hem fiyatların artması hem de tüketicinin ulaşamaması. Kısaca tuşa basılarak paraya boğulmuş bu dünyada fiyat artışları devam edecek. Ancak gıda tarafındaki bu ani enflasyon dalgasının doğa olaylarından dolayı artması da büyük merkez bankalarını kara kara düşündürmektedir. En son bizim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankamızın yaptığı açıklamada enflasyon üstünde gıda fiyatlarının çok ciddi ve olumsuz etkileri var. Kısaca dünyanın hiçbir yerinde gıda fiyatları düşmeyecek. Buna bağlı olarak salgınlarla beraber kapanmalar devam edecek. Bizim turizm sezonumuzda bu salgınların işte yurt dışı gelişmelerden dolayı İngiltere'nin kırmızı listeden çıkartmaması vesaire. Yaz bitti. Kış dönemine girdik. Her geçen gün artan vakalar, her geçen gün daha fazla para basmalar. Amerika'nın 8,5 trilyon dolara ulaşan, globalde G7 ülkelerin tamamını ele aldığımızda ulaşan paranın 30 milyar dolar ve üstüne çıktığından bahsediliyor. Resmi rakam 25-26 trilyon dolar. Bu daha fazla ons gümüşün baskılanamayacağını, 24 doların üstünde artık bir kalıcılık olduğunu, rasyoda 74'lü seviyelerin altına indiğimiz anda 26.50'nin gelmesi, gümüşün adı kaostur. Oradaki kaosla da ons tarafında altının yukarı gitmesi. Senaryo bu. Şimdi gram altın 500 liradan alınır dedim. Bundan sonrası para kazanmak. Kıymetli kardeşlerim, gram altın 500 liradan alınır. 500 liranın altında da alınır. 600 lirada olacaktır.
Gram gümüş 7 liranın altından 7 liradan alınır dedim. Ve vicdanlı bir insan olarak doğru dedim. Evet, yatırım tavsiyesi değil dedim. Evet dedim ama ben vebal oluyorum. Vicdanımın sesiyle mantığımın yettiği ölçüde hareket ettim. Çok fazla geçmişe gidip gram altını 400 liradan aldırdığım kardeşlerim de var aranızda. Ama bir de enflasyon gerçeği var. Aslında enflasyon karşısında 400 liradan almak da para kazandırmıyor şu an. Dolayısıyla buraya kadar gelmiş ve hala sabırla bekleyen, bir anda psikolojik olarak artık bu iş bitti diyen insan sayısı, çünkü yatırımda insan psikolojisi çok önemlidir. Dünyada bu olgu yerleşmeye başladı. İşte yatırımda insan psikolojisinin, insan hareketlerinin, doğa olaylarının, gıda fiyatlarının artmasının, fazla para basmanın sonuçta altın, gümüş fiyatları üstünde yukarı yönlü korkunç etkileri olacağını bu Eylül ayı içerisinde de göreceğiz, Ekim ayı içerisinde de göreceğiz. Yani fiyatlar korkunç boyutlarda yükselecek. Altta da seviye verelim. Gram altının düzenli olarak sadece bir defa o pazar günkü bundan 3-4 hafta önce yaşanan bir olay vardı. Orada zaten ahlaka da aykırı işlem yaptılar. Orada bile 468'e kadar çekildi. 465'e gelmedi. 200 gün ortalamada 465 kırılamıyor. O zaman bunun yönü gram TL'de 600 liradır diyorum. Ons altında da 2200 olan hedefimi ons gümüşte de 40 dolara olan hedefimi minimumda koruyorum. Bu önümüzdeki günlerde, haftalarda hep beraber yaşayıp altın fiyatlarının rasyoya bağlı olarak önce gümüşün fırlaması, arkasından altın, platin tutan kardeşlerim için de söyleyeyim. Evet, çok fazla bu aralar siz de dayak yiyorsunuz. Bir türlü hak ettiği yere gelmiyor ama bu madenler yürüyecek. Bu anlattığım sebepler ana unsurdur. Diyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Az daha sabredin. Şu Eylül ayını Allah'ın izniyle bir sağlıklı saatle de geçirelim. Bu arada sağlığımla ilgili de yorumlar yazıyorsunuz. Hocam sağlığından endişe ediyoruz vesaire. Son videomda biraz yüzümü işte asık görmüşler vesaire. Arkadaşlar, biz vicdanlı insanlarız. Biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Fakat vicdanen rahatsız oluyoruz. Eğer ben insansam gram altın 500 liradan alınır dediğimde bu gram altının yükselmesi lazım. Ama bütün göstergeler buydu.
Fakat gram altını 500 liradan alan kıymetli kardeşlerim şu an itibariyle 480'li seviyede. Gram başı 20 lira içeride. Ben bundan nasıl keyif alabilirim? Aynı şey gümüş için de geçerli. 7 lira olduğunda da alınır dedim. Ama benim planladığım, benim gördüğüm, benim okuduğum resimde bunların çok daha yukarılarında olması gerekirken çeşitli oyunlarla, çeşitli söylemlerle bunlar baskılandı. Bakın, bir ülkede toprak fiyatları konut fiyatlarının üstüne çıkıyorsa rasyosunda konut için toprak fiyatını almak, toprağı almak, insan nüfusunun artması ve şu anda arsa fiyatlarının sürekli artması, konut fiyatlarına bağlaması, arsa payları artık çok azaldı. Bunlar altın, gümüşün aslında fiyatlarının yürüyeceğinin göstergesi. Dikkat ederseniz sadece bu ikisi olduğu yerde duruyor. Demek ki en pis bunlar patlayacak. Kendinize iyi bakın.